Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün sizlerle beraber tekrardan Gates of Olympus'tayız. Şöyle mükemmel bir kasayla geldim intikam almaya. Şöyle 10.000'den ilk satın alma yaparak oyuna girişimizi sağlıyoruz. Kendimize bol şans, sizlere iyi seyirler dilerim. Umarım zevkli, keyifli, güzel kazançlı, sağlam çarpanlı, güzel kombolu bir oyun geçer diliyoruz. Bak 315 katı, kaldır kollarını bir tur indir oğlum şu ekrana lan. Kum saatleri geldi, 250 katı, kaldırmayacak mısın yine kollarını? Yeşiller gitti, 340 oldu. Ulan at oğlum at. İki spinde mükemmel kombolar çektik, çarpan yok. Şurada da 2 yazarsın, onu da yakalayamazsın zaten, bir iki daha. O da gitti. Maviler sarılar 75 katı. Oy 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 oy, 1075 katı, yüksek at oğlum. 4 ne lan? 4 ne oğlum, yüksek atsana. 8 spin kaldı, hadi baba ya. Yüzük. Çarpan oğlum çarpan, sadece 4 yazdın lan oyun başından bu yana. Sadece 4 geldi. 5 de buradan. Baba ilk el bizim ızdırabımız ya. Resmen ilk el bizim ızdırabımız. Gel abi. Hatta var ya dur. Gel 15.000'den bir iki el deneyeceğim ya 15.000'i. Hadi oğlum hadi, 382 katı çarpan yaz. 3 değil lan. Sarı tek. Sarı tek. Yeşil tek. 3 ile başladık bakalım abi. Boş boş duruyor dedi orada. Bir 5 de buradan. Yeşil mavi diye ilerler miyiz? Mükemmel oldu. Lan bir de kupalar yazarsan var ya, efsane ötesi bir oyun olur. Bir 5 daha yazdı. 13 ettik. 9 spin var. 4 de buradan. 17 ederdik. Kum saatleri tek mi kalacak? Tam da tahmin ettiğimiz gibi. Sarı. Sarıyı tek bırakmazsın değil mi? Maviyi de tek bıraktı. Sarıyı da iki çarpan buradan. Oğlum şu kum saatleriyle bir güldür yüzümüzü lan. Lan bir tane ver lan. Kupa kum saati. Kupa kum saati. İkisi de tek. İkisi de tek. Yapma bize bunu. Yapma bize bunu. Yapma. Üzme bizi oğlum. Taçlar geldi 1500 katı. 19 çarpan. Oy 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 oy. Mükemmel oldu. 28.500. Mükemmel oldu. Bir çarpan da 3 de buradan.
4. Oğlum 9 da buradan 29 ederdik. Güzel bir komboya sağlam işler çıkartırdık lan. Hadi de son spin güzelliği var mı? Morlar gitti. Yeşiller arkası çarpan olsun. Tabii ki de yapmadı. Gel abi 20.000.
Free spins. Charging.
Devam. Oğlum şimdi. Şimdi çarpan. Kum saatleri de geldi. 1430 katı. 3 yetmez bir destek. Şimdi bir destek. Sarılarla beraber bir destek. Şimdi destek gelsin. Taşlar mı gelecek yoksa? Gelmedi.
Nice. Feel my power. Charging. Elemental power.
Kırmızı güzel. 10 çarpan 3 spin. Of! 1300 katı. 1300 katı. Hadi oğlum.
Feel my power.
Hadi oğlum.
Sensational.
32.000. 3 spin 19 çarpan, güzel işler. Güzel işler başarabiliriz. Hadi oğlum son spin olsun bizim olsun. Kabulüz taçlara bak sen.
Celestial victory.
Baba yüksele yüksele gitmeye alıştık. Gel 22.500. Temiz bir oyun çıkart buradan bize, hadi bakayım.
Free spins.
Başlangıç olarak sarıları seçtik. Ama kum saatiyle devam ederiz.
Charging.
Çarpan yükseltmemiz lazım. Şimdi bir destek. Şimdi bir destek. Oğlum şu desteği esirgeme ya.
Elemental power. Fearless.
5. 7 ettik. Mavileri uf. Kupaların güzelliğine bakar mısın sen? Bir iki daha mı?
Mega.
7391 yazdık. 10 spin 9 çarpan. Şöyle bir 50'leri 100'leri bir yazsak şu anaya var ya, bir gelse bak 8 geldi. Ama kaçırdık bir 5'te 13. 2 spinde 13 çarpan kaçtı, iyi mi?
Fearless.
2.
Feel my power.
Sonunda 2'yi yakaladık. İnatla 2 atıyor ya. İnatla sadece 2 atıyor. Bir 50-100 at şura lan. Bir 50-100 at şura, bir bayram edelim artık.
Nice.
14.600. 4 spin kaldı. 11 çarpanımız var. Bu el zarar yazarsa kötü olur. Ters köşe yapmış olur bizi.
Charging.
Üzer bizi. Ters köşe. Ama ben bilirim bu ters köşeleri. Üstüne de giderim.
Free spins. Elemental power. Fearless.
Oğlum 8 buradan kaçtı. Bilmem kaç oradan kaçtı. O oradan kaçıyor. Çarpansız bırakma. Çarpansız bırakma şu ekranları artık.
Charging.
Ya bütün hepsini kaçırdık. Ne oldu abi bize ya? Bir anda var ya. Bütün moral motivasyonumuzun içine ettin sen dedeciğim.
Elemental power.
Yüzükler. Oğlum mavi ve yüzük. Mavi ve yüzük bu ekrana gelmesi lazım. Maviler tek. Maviler tek indi. Güzel oldu. Bir çarpan daha var mı? 812 katı.
Mega. Fearless. Feel my power. Charging.
8 de buradan. 24. 3 spin kaldı.
Nice.
Hadi oğlum 24 çarpanı değerlendirelim. Lan bir de mavi mor diye bir ilerle lan.
Elemental power.
Heh, boş ekrana attı çarpana bak.
Celestial victory.
Gel abi bir tur daha buradan. Ne anladık şimdi biz bu oyundan?
Free spins.
5. Başlangıç olarak güzel. Kum saatlerin üstü yüzük olursa daha güzel olur. Kum saatlerin üstü yüzük.
Feel my power.
Bir artı 5 iyi gider. Betimiz yüksek. Bir artı 5 güzel gider.
Charging. Elemental power.
Çarpan kıtlığına girdik abi.
Fearless. Feel my power. Charging.
Zorla bize kasayı ikiye böldü şu an.
Celestial victory.
Bütün riskleri aldım, hadi bakayım. Şuradan bir max bet göster bize. Şuradan bir max bet göster bize, hadi oğlum yaparsın sen. Yaparsın, ekrana bak, yeşillere, kum saatlerine bak. Yeşilleri burada aldık. Başlangıç olarak çarpan. 2 değil, 2 değil, 2 değil, 2 değil. Daha güzellerini yapabilirsin. Yeşil sarı. Yok, bir 5 yazdık. Yeşiller tek ama. Maviler geldi. Şimdi yeşiller. Oğlum yeşiller lan. Hadi oğlum 9 çarpan. 7 spin 9 çarpan çok kötü bir el. Çok kötü bir el. Sağlam bir komboyu ama çözeriz. Sarı mı kupa mı? Sarı mı kupa mı? Sarıyı yaptın. Kupa zor. Destek çarpanı var mı? Kırmızılara bak. Kötü bir el gidiyor. Kötü bir el gidiyor. Toparlamamız lazım. 2 mavi. Kum saatine bak sen. Şu ekranlara bak sen. Maviler geldi, çarpan. Çarpan oğlum. 1325 kat. Güzel büyük at. Oğlum güzel büyük at lan. Yeşillerle beraber, morlarla beraber güzel büyük at lan.
Super. Charging.
Hadi oğlum hadi hadi.
Elemental power.
Baba bir tur daha gönderdim ya. Gel abi.
Free spins. Fearless.
Yüksekle başlatamaz mısın artık bizi?
Charging.
2 ya baba, 2'den bıktık ya. Sarı da indir. Oy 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 oy, yüksek bir tane sal şu ekranı, 3225 katı.
Elemental power.
Hala 2 atıyor ya, gel de çıldırma ya.
Fearless.
Yüzükler patladı. 1000 katıyız. Yine 2 geldi. Yine 2 geldi.
Charging.
Yine 2 patlattık. Yine 2 patlattık.
Elemental power. Fearless.
Baba intikam alalım diye perişan olmayalım ha.
Celestial
Gel lan. Gel lan.
Free spins.
Tam bir 50-100 gelmezmiş şu ekrana. Bir 50-100 gelip çıldırtmaz mı bizi?
Feel my power.
Hala ikiler diyor bize. Hala 2 diyor.
Charging.
Çarpan at lan. Çarpan at lan. Yüksek bir tane at lan. 8 spin kaldı. 4 çarpan kenarda 5000 ödemiş. Kırmızı tek kalmasın.
Elemental power. Fearless. Feel my power.